Hepinize merhabalar arkadaşlar. yirmi dokuz abone özel yanlış yan, yani ben edit çekerken siz bayağı bir yapmışsınız. Bir tane videom bu editim iki, iki bin dokuz yüz doksan altı izlenmiş arkadaşlar. Ondan dolayı size konsey kalemi gösteriyorum. Heyecanlısınız değil mi? Ay, heyecanlısınızdır tabii. Burayı en son göstermek istiyorum. Burası benim yerim arkadaşlar. Şurada hatta burada fotoğrafını çekilip göstermiştik size, bakın. Burada. Şurada duran benim. Gözü kısık, böyle gözü kısık vardı. Burada da benim kardeşim var arkadaşlar. Böyle kaslı bir kıza benzer biri vardı ya, bakın. Burada böyle mızrak tutan küçük kuzenim de. Şimdi konsey kalesinin böyle durma yerleri. Burası da liderin duruyor. Burada büyük kuzenim var. Benden bir yaş küçük. Buralarda. Şimdi buraları geçmeden önce arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar o kadar yemek harcıyorum editler için de her şey için. Şimdi konsey kalesini dıştan gösteriyoruz. Dıkkın dışın dıgı. Ta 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 ta. Kendim yaptım sadece tek başıma. Ama arkadaşlar şimdi yaratıcı yapmamız lazım. Değil mi yani? Herkes yaratıcı, biz hayatta kalmadı olmayalım yani. Çat. Bakın. Böyle bir yer vardı. Ona benzetmeye çalıştım arkadaşlar. Zaten şu yanlarına da küçük küçük şeyler yapacağım böyle. Bir tane burada, bir tane şurada, bir tane burada, bir tane de burada arkadaşlar. Hem hastayım ben bazen <coughs> bazenleri çekemeyebilirim arkadaşlar. Ondan dolayı çok video gelmez ama editleri yaparım belki. Editleri koyabilirim. Daha iki saniye önce attım videoyu. iki yüz izlenme, iki yüz yirmi izlenme oldu. Edit. O kadar diyorum yani size. Bayağı bir şey yaptım arkadaşlar. Şimdi burayı geçmeden önce üst katı göstereyim size. Çat. Arkadaşlar bakın. Dudum dudum dudum. Arkadaşlar burası küçük, yani büyük kuzenimin yeri. Büyük kuzenim buraya evini evini yani odasını yapacak, evini değil de. Ne oldu oğlum? Çöktü galiba. Arkadaşlar çökmemiş. Bakın şöyle olmuş bak. Bakın burada simsiyah oldu yani. Bu arkaya da gelince böyle olmuş. Bakın burası kuzenimin yeri.
Arkadaşlar. O ne oluyor ya? Heh. Bakın burası büyük kuzenimin yeri. Şurası da küçük kuzenimin. Bence ben olsam buraya alırdım ha. Ben olsam buraya alırdım. Şurayı cam eklerdim yine güzel. Bakın burada da kardeşimin yerini ben yaptım. Zırhını, mırhını, her şeyini. Kardeşime ben yaptım, verdim. Bakın. Çat nasıl? Pot nasıl? Uf. Bakın sandıkta da böyle hayatta kalmaya çevireceğiz arkadaşlar. Ama ben size göstermek için yaratıcı yaptım. Çok güzel ya. Uf. Mükemmel burası, mükemmel. Ama di- diğer diğerlerinden farklı bir konsey yaptım ben. O konseyin aynısını yapmadım arkadaşlar. Oralardaki. Şimdi alta geçtik. Hoppala hoppala. Bakın burası böyle. Üst konsey nerede de diyeceksiniz. Üst konseyi biz şu anda yap yapım aşamasında. Hep birlikte yapacağız. Kardeşimle biraz hamleler yaptık da ama kötü oldu ya. Basık oldu. Bu böyle yüksekte değil, bakın böyle tavanı yüksek değil, böyle basık oldu. Ondan dolayı orayı daha göstermeyeceğim. Şimdi en heyecanlı yere geldik. Pardon, kusura bakmayın, burnumu, burnumu çekiyorum. Kardeş bakın. Of, video çekmeye gelince var ya kardeşim hep beni. En heyecanlı yere geldik arkadaşlar. Az önceki boş verelim. Orası kesilecek zaten. Boş verin. Şimdi benim yerime geldik arkadaşlar. Onlara kapkaranlık gözüküyor burası. Ondan buraya bunu koydum. Ve benim odam. Bakın. Oo, bunu basınca böyle gidiyor zannediyorsunuz. Basıyorsunuz ya. Burada aslında <laughs> benim odama bakın. Şekil önümden çekilir. Pat. Pat. Lan uyudum. <laughs> Arka... Arkadaşlar ya az önce yanımda yoktu bu gerizekalı. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Arkadaşlar videomu sabote ediyorlar. Özür dilerim. Çok özür dilerim kardeşim adına. Kardeşim adına çok özür dilerim arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Konsey kalemizde bakın böyle iniyoruz. Böyle ağaçlandırmalar ekledim. Ağaçlar var bakın burada. Aa durun, bir yeri göstermeyi unuttum.
Yeri göstermeyi unuttum. Arkadaşlar isterseniz abonelerimden birini seçip konseyimi davet edebilirim ama maalesef galiba onda bu Minecraft olmadığı için davet edemem ama <sighs> arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. yirmi beş abonede bende gerçek mı da var arkadaşlar, gerçek mı? Arkadaşlar bakın burası da büyü yerim. Boss modu da var, siz biliyorsunuzdur belki. Arkadaşlar. Of, kardeşim geliyor, yapıyor onu bunu yapıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Konsey Kale... Lan. Lan. Heh. Konsey Kalesi'nin yeni bölümlerinin gelmesini istiyorsanız. Arkadaşlar Konsey Kalesi'nin yeni bölümü yirmi iki ya da yirmi üç abonede gelebilir. Ay yirmi iki yirmi üç diyorum ya. Bak yirmi beş abone dedim ya. otuz abonede. yirmi beş abonede değil, otuz abonede bir takipçimle şey oyun oynayacağım. Birlikte mi oynayacağız? Hayatta kalma. Ve ikincide ise yani oynayabilirsem eğer seçebilirsem. İkincide de arkadaşlar size Konsey Kalesi'nin videosunu atacağım. Yani iki video gelecek gibi bir şey. Yani arkadaşımla şey yapamazsam arkadaşlar, arkadaş yani sizden birini seçip biriyle oynayamazsam şey yapacağım. O şey Konsey Kalesi videosu gelecek. Yani konseylerim de var. Kardeşim, küçük kuzenim, kuzenim. İstersen isterseniz bu Minecraft birincinde varsa aslında bu arkadaşım Minecraft'ın eski sürümü. Biz eski sürümünü oynuyoruz Minecraft'ın arkadaşlar. Aslında gerçek Minecraft. Görüşürüz. Bay bay Cerenimo.